Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Geyikli Köyü'nden herkese selamlar. Çok güzel bir yerdeyim. Yaklaşık on dakikadır Aziz'le beraber arazinin etrafında gezdik. Yani birbirimizi övüyoruz araziyi. Bakın resmi kadastro yolumuz burası. Burası arkadaşlar iki köye çıkıyor. Burası Şaroluk köyüne gidiyor. Arabanın baktığı yolda Geyikli köyüne gidiyor arkadaşlar. İki tane köyden buraya tarlanın yanına kadar gelebiliyorsunuz. Geyikli köyü bir kilometre aşağıda, Şaroluk köyü iki kilometre yukarıda. Sevgili izleyiciler, köy yolu asfaltı da e, tam yüz metre arkamızda kalıyor. Asfaltın girişi ise yedi yüz metre ileride. Yani asfalttan giriyorsunuz, yedi yüz metre sonra çok düzgün, yani istediğiniz araçla gelebilirsiniz. Bu yol arkadaşlar bakın. Tarlanın yanına kadar geldik. Hemen şimdi ben kamerayı alıyorum. Aziz de drone'a geçecek. beş bin yedi yüz metrekare resmi kadastro yoluna cephe. Etrafımız çam ormanları. Burada üç dört tane komşumuz var. Bakın arkadaşlar, burada bir komşu var. Konteyner var. Hemen yan tarafta bir otuz dönüm tarla var. üç dört tane de komşu var. Geri kalan orman arkadaşlar. Önümüz kadastro yolu. Yerimiz ise burası. beş bin yedi yüz metre müstakil tapulu satışa hazır. İstediğiniz yerde yapabilirsiniz tapuyu. Bakın çam ormanları. Tam şöyle arazinin ortasına gelip size manzarayı göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir manzaramız var. Etrafımızda böyle meşe ağaçları var arkadaşlar ve içerisinde de çok güzel iki üç tane meşe var. Aşağıdaki ağaçlara kadar gidiyor. Şurada arkadaşlar hafif bir meyil var. Buraları düz. Şurası arkadaşlar düz. Bakın zaten sınırlarımız çok belli. Çam ormanları sınır. Şu görmüş olduğunuz açık alan yerimize ait. Komple açık alan arkadaşlar yerimiz. Ekilip dikilebilir bir alan. Bakın drone da başladı şimdi. Drone'dan çok çok daha güzel gözükecektir yer. Asfaltta göstereceğiz. İşte manzaramız da bu şekilde. Bakın arkadaşlar karşıda köyler de gözüküyor buradan.
Sarıköy bakın orası arkadaşlar. Burası da yerimiz. Bakalım bu yer kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan da videolarımıza, postlarımıza, reels'larımıza bakabilirsiniz. Bu da yerin diğer köşesi. Bakın buradan da çıkış var arkadaşlar. Kadastro yolumuza hemen göstereyim size. Bakın burası kadastro yolumuz, geldiğimiz yol. Hem öbür ucundan hem buradan giriş var. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel de bir manzara var. Bakalım kimin olacak. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.